Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. 27 bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
ISPARTA genelinde hava parçalı bulutlu, öğleden sonra mevzi hafif sağanak yağışlı geçecek. ISPARTA merkezde gündüz 24 derece, gece 10 derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz 23, gece 9 derece. Atabey gündüz 23, gece 11 derece. Eğirdir gündüz 25, gece 9 derece. Gelendost gündüz 24, gece 10 derece. Gönen gündüz 25, gece 6 derece. Keçiborlu gündüz 24, gece 11 derece. Senirkent gündüz 23, gece 9 derece. Sütçüler gündüz 22, gece 11 derece. Şarkikaraağaç gündüz 24, gece 6 derece. Uluborlu gündüz 24, gece 9 derece. Yalvaç gündüz 24, gece 8 derece. Yenişarbademli gündüz 23, gece 7 derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.